yüz sekizinci Bölüm. Müşrikler işi daha çabuk bitirme azmiyle Resulullah Efendimiz'e hücum etmeyi kararlaştırmışlardı. Hep birden o tarafa yüklendiler. Bu sırada neye uğradığını bilmeyen Müslümanlar birbirine düşmüş durumdaydı. Üseyd bin Hudayr, Ensardan biri tarafından yaralanmış, onu yaralayansa diğer bir Müslümandan üst üste iki kılıç darbesi yemişti. Bu arada Huzeyfe birkaç Müslümanın toplanıp kılıç indirdikleri adamı görünce yüreği ağzına geldi. "Babamdır o, bırakın" diye haykırdı. Fakat artık çok geçti. Huzeyfe perişan bir sesle, "Ne yaptınız? Babamı öldürdünüz. Allah sizi bağışlasın" diyebildi. Bir kısım Müslümanlar ordudan ayrılmış, dağın eteğini tutmuş gidiyorlardı. Arkalarından "Yanıma gelin, yanıma gelin" diye bağıran Sultanül Enbiya'nın sesini duymadılar bile. Gidenlerin arasında Nebi Ekrem Efendimizin damadı Osman bin Affan da vardı. Onlar böyle gidecek ve ancak savaş bittikten üç gün sonra Medine'ye geleceklerdi. Bu arada dört kafadar bir araya geldi. Bunlar Sa'd bin Ebi Vakkas'ın kardeşi Utbe, Resulullah Efendimizin seni öldüreceğim dediği Übey bin Halef, Abdullah bin Kamiye ve Abdullah bin Şihap'tılar. Ne dersiniz doğruca Muhammed'in üzerine hücum etmeye? Ne diyelim, zaten asıl maksadımız o değil mi? O halde ya onu öldürmek yahut bu yolda ölmek üzere yemin edeceğiz. Dört el birbirini tuttu. Bilinen ve bilinmeyen bütün tanrılar adına yemin edildi. Ve daha sonra Muhammed yaşarsa ben yaşamayayım diyerek saldırdılar. İbn-i Kamiye, Resulullah Efendimizin önünde sancağı tutmakta olan Musab'a bir kılıç vurdu ve kolunu düşürdü. Musab derhal sarıldı. Diğer eliyle yakaladı sancağı, ikinci defa indirilen darbeyle diğer kolu da düşmüştü. Üçüncü kılıç onu yere serdi. Bütün bunlar bir dakika içinde olup bitmişti. Musab'ı şehit eden İbn-i Kamiye geri dönmüş, var gücüyle "Muhammed'i öldürdüm" diye bağırmaya başlamıştı. Bu ses her iki tarafa da büyük etki yaptı.
Dağınık halde bulunan Müslümanlar daha fena bir duruma düştüler. Elleri kılıcı tutmaz oldu. Resulullah Efendimiz öldükten sonra artık hayatın tadı mı olur diyerek savaş meydanında ölünceye kadar çarpışmayı, hemen şehit olarak ona kavuşmayı düşünenler oldu. Hazreti Ömer, kardeşi Zeyd bin Hattab ve Ali bin Ebi Talip bunlardandı. Bir kısım Müslümanlar, Peygamber Efendimiz öldürüldüyse bu iş burada bitmiştir. Dövüşmenin ne faydası var diyerek savaş meydanını terk ettiler. Resulullah Efendimiz vefat ettiyse onu peygamber olarak gönderen Allah ölmez, bakidir. Bu dava durmayacak, yürüyecektir diyen ve ciddiyeti elden bırakmayanlar da vardı. Hazreti Ebu Bekir'e kardeş yapılmış olan Harice bin Zeyd, Sa'd bin Rebi gibi büyükler de bu yolu tutmuşlardı. Nesibe, Ümmü Umare Hanım, kocası Zeyd bin Asım ve iki oğluyla birlikte savaşa katılmış bulunuyordu. Yanında sargı bezleri getirmişti. Maksadı muharebede yaralananlar için bir hasta bakıcı hemşire olarak görev yapmaktı. Fakat muharebenin şekli değişip de Müslümanlar darda kalınca o da silaha sarılmış, düşmanın karşısında yer almıştı. Elinde kılıçla dişi bir kaplan gibi saldırıyor, Resulullah Efendimiz'e yapılan her hücumu önlemek istiyordu. Aile olarak hepsi de Peygamber Efendimiz'in etrafında yer almışlardı. Umare, karşılaştığı bir müşrikle birkaç hamlelik çarpışma sonucu yara almıştı. Nesibe Hanım getirdiği bezlerle oğlunun yarasını sardıktan sonra, "Kalk oğlum, düşmana karşı savaş" demişti. Bunu gören Efendimiz ona bakarak, "Senin dayandığın kadarına kim tahammül edebilir ey Ümmü Umare?" diyerek takdirlerini belirtmişlerdi. Bir ara Nesibe Hanım, Resulullah Efendimizin kendisine seslendiğini duydu. "İşte oğlunu yaralayan" diyordu. Gelen adamı karşıladı. İndirdiği bir kılıç darbesi adamın bacağında yara açtı ve onu çökertti. Adam toparlanıp kaçmak istediyse de etraftan yetişenlerin peş peşe indirdiği kılıç darbeleri nefeslerini düğümledi. Musab'ı şehit eden İbn-i Kamiye tekrar saldırıya geçmişti. Nesibe Hanım onu karşıladı ve bir kılıç vurdu. Fakat kılıç adamın üzerindeki zırhı geçemedi. Bu defa İbn-i Kamiye saldırdı ve Nesibe Hanım'ın omzunda derin bir yara açtı.
Resulullah Efendimiz Umare'ye baktı. Ananın yarasını sar dedi. Yara sarıldı. Önemli ölçüde kan kaybetmesine rağmen Nesibe Hanım savaşa devam ediyor, Resulullah Efendimiz'i hedef alıp gelen herkesi karşılıyor ve çarpışıyordu. Bu arada Seyyidül Enbiya Efendimizin bir kalkan bularak ona verdiği de biliniyor. Yine Resulullah Efendimizin Uhud günü ne tarafa dönsem Ümmü Umare, Nesibe Hanım'ı savaşır halde görmüşümdür dediği de bize kadar nakledilen rivayetler arasında yer aldı. Ümmü Umare kendisine takdirle bakan Resulullah Efendimiz'e arzusunu şu cümlelerle arz etti. Ey Allah'ın peygamberi! Sana cennette komşu olmamız için Allah'a dua et. Savaş bütün şiddetiyle devam ederken Allah'ın yarattığı en değerli eller semaya açıldı. Allah'ım onları cennette bana arkadaş yap niyazı, peygamberlerin en büyüğünün dilinden Rabbül Alemine arz edildi. Ebul Hakem bin Ahnes hayatından memnundu. Biri Abdullah bin Cahş olmak üzere iki Müslümanı şehit etmenin mutluluğuna ermiş, artık rastladığı hasmı rahatlıkla yere sereceği kanaatine sahip olmuş bulunuyordu. Bu arada gözleri Zekvan bin Kays'a erişti. Sen kurtulursan ben kurtulmayayım diye saldırdı ona. Karşılıklı vuruşmalar oldu. Daha sonra Ebul Hakem'in yüzü acı bir gülümsemeyle kahramanlara yakışır bir edayla kaplandı. Çünkü üçüncü hasmı olan Zekvan da ayaklarının altında, kanlar içinde yatmaktaydı. Vücuduna daldırdığı kılıcını çekerken, Ebul Hakem'in karşısına durmanın sonu böyle olur. Keşke bunu bilseydin, dedi. Kılıcını Zekvan'ın vücuduna çalarak temizlemek istedi. Sonra, kan damlayan kılıç daha hoş görünür diyerek vazgeçti. Fakat bu arada, al bu da Ebu Talib'in oğlundan diyen bir ses duyarak başını çevirdi. Gerçekten de kendine doğru gelmekte olan Ebu Talib'in oğlu Ali'ydi. Kolla kendini ey Ebul Hakem! Karşılıklı birkaç vuruş Ebul Hakem'in neşesini silip süpürmüştü. Bu defa savaştığı yiğidin öyle yenilir yutulur çeşitten olmadığını, aksine gitgide baskısını artırdığını fark etmişti. Bütün gücünü kollarında toplayıp indirdiği darbeler ümidini daha da kaybetmesine sebep oldu. Sonunda Ali'nin, "Şöyle vuracaksın ey Ebul Hakem" diyerek indirdiği kılıç onun bir bacağını alıp götürüverdi.
Uhud kayalıklarında acı acı yankılar yapan feryada pek aldırış eden olmadı. Çünkü her tarafta aynı çeşitten feryatlar duyuluyordu. İndirilen darbeler bir tarafın yüzünde memnuniyet meydana getirirken, diğer tarafın can acısıyla kıvranmasına, korkunç şekilde feryat etmesine sebep oluyordu. Ayakta alt etmeye güç yetiremediği Ali'yi tek bacağıyla ve yere serilmiş haliyle mağlup etmesi düşünülemezdi. Abdullah bin Cahş'ın vücudunu kıyma doğrar gibi doğrarken vahşi bir lezzet duyan Ebu'l Hakem, indirilen kılıcın verdiği acıları da duyma imkanını bulmuş bulunuyordu. Bu defa onun tepesine indi kılıçlar ve o da kıvrana kıvrana can verdi. Hazreti Ali, Ebu'l Hakem'in başını gövdesinden ayırdıktan ve böylece öldürülen arkadaşlarının intikamını aldıktan sonra tekrar savaş meydanına atıldı. Safvan bin Ümeyye, harbin aldığı son şekilden memnundu. Bedir'de babasını öldürenleri arıyor, intikam alabilme sevdasıyla çırpınıyordu. Sanki biraz önce bozulan ordunun ön saflarında canının derdine düşerek kaçanlardan biri o değildi. Kısa yoldan iş bitirmekte fayda vardı. Harbe fazla dalmamak, savaş meydanının kenarında dolaşmak, yaralı ve savunmasız durumda bulacağı Müslümanları birer birer öbür dünyaya göndermek fena bir iş sayılmazdı. Bu sırada yerde kıvranmakta olan bir yaralıyla karşılaştı. Bu, Ensar'ın ileri gelenlerinden Harice bin Zeyd'ti. Atından indi. Kahramanca bir tavırla kaldırdığı kılıcını şiddetle çaldı. Yarım dakika sonra Harice son defa çırpınmış ve dünya hayatıyla ilgisini kesmişti. Harice biraz önce Resulullah Efendimiz öldüyse onu peygamber olarak gönderen Allah bakidir, ölmez diyerek harbe atılanlardan biriydi. Ve Ensar içinde Hazreti Ebubekir'e kardeş yapılmış olan insandı. Sefvan biraz sonra yaralı haliyle toprağa serilmiş, kıvranmaktan başka bir şeye gücü yetmeyen bir Müslümanı da aynı yoldan ahirete yolcu edince artık bir şeyler yapabileceğini anlamış ve savaş meydanına atılmıştı. Böylece iki Müslümanı daha şehit etme bahtsızlığına ulaşacaktı. Ümitle çarpışmakta olan Müslümanlar, "Gelin Resulullah Efendimiz buradadır, yaşıyor" diyen bir ses duydular. Ka'b bin Malik'in sesiydi bu. Sevinçle o tarafa yürüdüler. Resulullah Efendimizin etrafında bir halka halinde toplandılar.
O zamana kadar Nebi Ekrem Efendimizin yanından hiç ayrılmayanlar olmuştu. Bunların bir kısmı hücum eden düşmanı karşılayarak birer birer şehit olmuşlardı. Hala büyük bir fedakarlıkla etrafında pervane gibi dolaşanlar vardı. Zeyd bin Asım, hanımı Nesibe, iki oğlu Hubeyb ve Umare bunlardandı. Ebu Talha Resulullah Efendimizin tam önüne onun siperi olmak üzere oturmuş, ona gelecek oklara kendi vücudunu siper etmiş bulunuyordu. Güçlü kuvvetli bir adamdı. Yaklaşan düşmanlara ok atıyor, bu arada Nebi Ekrem Efendimizin de okun nereye gittiğini görmek üzere başını kaldırdığını görüyordu. Ebu Talha, "Ya Nebi Allah, canım feda olsun sana, başını kaldırma, bir ok geliverir" diyerek endişesini açıklıyordu. Sultan-ı Enbiya Efendimiz yanına gelenlere ok torbasındaki okları Ebu Talha'nın önüne boşaltmasını emrediyordu. Sa'd bin Ebi Vakkas da Resulullah Efendimizin önünde ok atanlardan biriydi. Nebiler Sultan Efendimiz oku ona uzatıyor, "At ey Sa'd, anam babam sana feda olsun" diyordu. Resulullah Efendimizin hayatı boyunca bir başka şahsa anam babam sana feda olsun dediği bilinmiyordu. Efendimiz'i oklarıyla korumaya çalışanlardan biri de Sehl bin Huneyf'ti. Güzel ok atıyordu. Böylece Ebu Talha, Sa'd bin Ebi Vakkas ve Sehl her taraftan aç kurtlar gibi saldırmakta olan düşmanı oklarıyla geri püskürtebilme yollarını arıyorlardı. Efendimizin muhafızlığını yapanlardan Ziyade bin Haris ağır yaralı olarak yere serilmiş bulunuyordu. Resulullah aleyhisselam emrettiler. Onu yanına getirdiler. Kendi elleriyle tuttu. Ziyade'nin başını dizinin üzerine aldı. Son nefeslerini vermek üzere olan Ziyade, Allah'ın yarattığı en temiz, en mübarek yüze gözlerini dikti. Kainat yaratılalı beri hiç kimsenin nail olamadığı bir saadet alemine daldı. Alemlere rahmet olan büyükler büyüğü peygamberin gül kokulu nefeslerini duyuyor. Onun gözlerinin içinden dillerin tarif edemeyeceği alemlere nazar ediyordu. Hiçbir göz onun baktığı alemlerden ötesine baktığını iddia edemezdi. Hiçbir kimse bir başka insanın gözlerinden bu alemleri müşahede etme imkanına sahip olamazdı. Hazreti Yusuf Efendimiz'i gören kadınlar parmaklarını kestiklerini fark etmemişlerdi. Hazreti Yusuf'un da bütün peygamberlerin de sultanı olan Efendimiz'i seyrederken ziyade canını verse ne olurdu? Nitekim artık aldığı yaraların acısını hiç duymuyor. Sadece Fahri Kainat Efendimizin kucağında, onun kucağında olduğunu biliyor, onu seyrediyordu.
Bu arada gelen ölüm meleğinin tereyağından kıl çeker gibi teslim aldığı ruh, yıllar yılı beraber bulunduğu bedenden ayrıldığını fark edemedi. Adını sadece böylesine mutlu bir ölümle tanıtan bu muhterem insanın Resulullah Efendimiz'e bitmez tükenmez bir sevgiyle bağlı bulunduğundan şüphe edilemezdi. İhtimal ki içine kapanık bir tabiatın sahibiydi de o güne kadar kilitli bir sandık gibi kalmış. Efendisine duyduğu sevgiyi dile getirme imkanını bulamamıştı. Ama gönüllerde olanları pek iyi bilen Yüce Mevla, ona son nefesinde de olsa sevdiğiyle beraber olma saadetini tattıracak, tarifi mümkün olmayan acı ölüm şerbetini unutulmaz bir tatlılıkla sunacaktı. Resulullah Efendimizin kucağında can verme mutluluğunu küçük görmek derecesinde bir başka nasipsizlik olamaz. Savaşın en çetin zamanında, üst üste hücumların tekrarlandığı bir sırada Fahri Kainat Efendimizin böyle bir yolu tutması elbette ki sebepsiz değildi. Mutlaka Yüce Mevla'dan gelen bir ilhamla yapmıştı bunu. Kendini alemlere rahmet kılan Rabbinin izniyle, ziyadenin kalbine bu rahmetten bol bol boşaltıyor, ziyade ise ölmekte olan bir insan gibi değil, asırlar boyu susuz kalan bir insan gibi bu rahmeti kana kana içiyordu. Allah'ım, onlara hürmeti olanlara da bu mutluluğu tattırmaya sen elbet kadirsin. Rahmetine güvenerek el açanlar, ellerinin boş dönmeyeceği inancıyla bu ihsana taliptirler. Ziyadeye de, onun mübarek ahiret yolculuğuna gıpta edenlere de sonu gelmeyen selamlar, hürmetler. Müşriklerin saldırısı durmuyordu. Resulullah Efendimiz'i öldürmek ya da bu yolda ölmek üzere yemin edenlerden Utbe bin Ebi Vakkas'ın fırlattığı bir taş, Resulullah Efendimiz'in yüzüne rastlamış. Abdullah bin Şihab'ın taşı alnına isabet etmişti. Bu arada Musab'ı şehit eden İbn-i Kamiye, Resulullah Efendimiz'e bir kılıç vurdu. Kılıç, Efendimiz'in üzerindeki zırhtan geçmemiş. Fakat darbenin şiddetiyle Efendimiz dengesini kaybetmiş ve ardında bulunan çukura yuvarlanmıştı.
İbn-i Kamiye kendisine göre pek şerefli bir iş yapmış bulunuyordu. O uzaklaşırken Efendimiz ona, Allah seni zelil ve perişan etsin demişlerdi. Bu darbe anında Peygamber Efendimizin başındaki miğfer parçalanmış ve miğferin halkalarından ikisi yanağına batmıştı. Arkadaşları onu elinden tutup çıkardılar. Yüzünden kan akmaktaydı. Bu sırada Efendimiz, Peygamberinin yüzünü kana bulayan bir topluluk nasıl felah bulur diyorlar, böylelerinin ebedi saadetten mahrum kalacaklarını ifade ediyorlardı. Daha sonra Resulullah Efendimizin dudaklarından şu niyaz yükseldi. Allah'ım, kavmime hidayet nasip et. Onlar ne yaptıklarını bilmiyorlar. Aydınlığa Doğru programımızın yüz sekizinci bölümünü dinlediniz.